Mütedeyyin bir ailede doğdum ve büyüdüm. İlk çocukluğumda evimizde Kur'an-ı Kerim vardı, levhalar vardı. Fakat 3-5 yaşlarındayken bizim evde, Malatya'da yaşıyorduk o zaman, hanımlar teravih namazı kılardı. Erkekler <laughs> camiye giderdi. İşte neneler, teyzeler, konu komşu gelirler, teravih namazları kılarlardı. Benim de işte en büyük zevkim, şimdiki tabirle hiperaktif bir çocukluğum olmuş. O zaman acar çocuk derlerdi. Efendim o teyzelerin sırtına atlayıp onlarla beraber işte <laughs> secdeden kalkmak, hiçbir şey demezlerdi, hoş karşılarlardı. Bu bir oyun olarak aklımda <laughs> kaldı hep. Kur'an-ı Kerim'le hep iç içeydik ama onun önemini şöyle anladım. 1973 yılında Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde eğitime başladım. Bu hiç planladığım, düşündüğüm bir eğitim değildi. Ama biz tesadüf diyoruz ancak bu kader demek derin anlamda. İşte rastlantı diyoruz. Öyle bir rast geldi. Akademide eğitime başladım. Bu eğitimin ilk yılında tanıştığım, talebesi olduğum rahmetli hocam Emin Barın esas ufkumu açan kişi olmuştur. Bize yazı dersine geliyordu. Latin alfabesi yazısı dersine geliyordu doğal olarak ama kendisi aynı zamanda Arap alfabesinin, yani Kur'anik alfabenin de büyük bir ustasıydı. O yıllarda bizim bu eski sanatlarımız, yani kadim sanatlarımız, İslam sanatlarımız çok ihmal edilmiş haldeydi. Mesela ebru kaybolmak üzereydi. Hat keza öyleydi. Bizi özendirmek için eski ustalardan menkıbeler anlatarak önemini anlatmaya çalışırdı. O Hafız Osman'ın meşhur Vav hikayesini ilk defa ondan duydum. Sonra Vav harfine aşık oldum. Daha sonra onun büyük bir serisini yaptım.
Bilim ve Teknik Dergisi'nin kapağında bir fotoğraf gördüm. Denizler kirleniyor diye. Geçtiğimiz yıllarda bir müsilaj olayı oldu ya, onun drone çekimleri Ebru'lara çok benziyor. Ben kendi Ebru'larımı hep oralarda gördüm. Öyle bir şey görünce o anda fark ettim ki bu suda çıkan görüntülerin tabiatta bir benzerlikleri var. Daha sonra da bunu ifade etmek için bir levha hazırladım. Her şeyin sudan yaratıldığını bilmezler mi, inanmazlar mı diye. Enbiya Suresi 30. ayet. Ve daha sonra da fark ettim ki bu sonsuzluk, yani mikro ve makro kozmos arasındaki sonsuzluklarda bir ebru görüntüsü var. İşte o ayetin açılımı, her şey sudan yaratılmış. Yani bir taş, bir mermer gördüğümde orada bir algıda seçicilik var ya, bir ebruyu gördüğüm zaman işte Cenab-ı Hakk'ın azametini ve onun Kur'an-ı Kerim'de işte bahsettiği her şeyin sudan yaratıldığını inanmazlar mı, bilmezler mi diye. Bir Kanada'da yaşamayı düşündüm. Bir kuzenim Kanadalıydı. Dağcıydı. İşte beraber dağlara falan çıkardık. Kanada doğumlu olduğu için beni de oraya almak istedi. İşte bir şekilde müracaatlar ettik. Şu oldu, bu oldu. Sonunda oraya göçmen olarak kabul edildim. Orada efendim işte bir iş buldular, ev verdiler, araba verdiler vesaire, her şey hazır. Tam gidecekken gitmeden önce gönderdiğim evrakların orijinallerini istediler. İşte üniversite diplomam, nüfus kayıtlarım vesaire. Onları bir çantayla götürürken o çanta çalındı. Ve dolayısıyla o gerçekleşmedi. Daha sonra da o kuzenim Alaska'da bir dağda çığ altında kaldı. 26 yaşındayken vefat etti. Şimdi düşünüyorum, eğer o çalınmasaydı, önce çok ters bir şey gibi geldi. Her şey bozuldu, hayatım değişti gibi düşünürken, şimdi düşünüyorum, eğer ben de kuzenimle beraber orada <laughs> olsaydım, ben de belki Alaska'da şimdi kayıplardaydım. Ya da işte başka bir şekilde olacaktı. Ya da burada bu sanatı ihya edemeyecektim. Ebru kaybolmak üzereyken bu sanata çok farklı boyutlar getirerek ve bu sanatı öğretici kitaplar yaparak bu sanatın tekamülüne ciddi bir katkıda bulduğum kanaatindeyim. Allah'a çok şükür Cenab-ı Allah başka güzellikler lütfedecekmiş ki orada öyle bir çelme taktı. <laughs> Allah'ın rahmeti işte. Evet.
Sevr mağarasında biliyorsunuz üzülme Allah bizimle beraberdir dedi Hazreti Peygamber Hazreti Ebu Bekir'e. Bu aslında bir hayat düsturudur. Yani bir şeye üzüldüğümüz zaman eğer bu ayeti hatırlıyorsak o zaman hemen rahatlıyoruz, hemen geçiyor. Üstünde durmuyoruz. Bunun gibi tabii onlarca, yüzlerce, belki binlerce ipucu var Kur'an-ı Kerim'de. Yani Hazreti Mevlana'nın bahsettiği insan olma haysiyetine ulaşmak için bize rehberlik edecek o kadar çok cümle, o kadar çok ayet, güzel söz var ki. Derler ya, Allah'ı görmek mümkün mü? <laughs> Aslında Allah'ı görmemek mümkün mü? Bir şekilde tecellisi her yerde, her zaman hazır ve nazır. Onun farkına varıp o gözle bakmakta fayda var. Her şey, açan çiçekte, işte udun titreyen sesinde, efendim bir şiirde, ne bileyim bir manzarada, bir şeyde Cenab-ı Hakk'ın tecellilerini görüp ona teslim olmak lazım. <laughs> Böyle sulu, mavi, akışkanlı bir şey. İşte bu ayete inanan biri su içerken onu öper içer, öper.
Evet.
Onun nasıl büyük bir nimet olduğunu içer. Yani. O zaman da o ona şifa olur. Bu mahallenin adı da İhsaniye, oradan almış. İhsaniye Mahallesi. Şükür bize nasip oldu. Biz de bunu.